Anne. Ablam neyin var? Ne oldu?
Bir şey yok.
Koray meselesi değil mi? Ya tamam takma kafanı, hallederiz merak etme.
Nasıl halledeceğiz abla? Sözleşmeyi feshetmek için üç yüz bin lira tazminat istiyor.
Üf, ta- tamam canım. Takılma kafana. Bir yolunu buluruz artık. Aa bak ne geldi aklıma. Gerekirse var ya Hürriyet Hanım'ı salarız üstüne. Borçlu bile çıkarırız be. <laughs> Allah sen merak etme bak. Ay olur olur ha.
Biri gidiyor, biri başlıyor ya. Yeter. Aman canım.
Anne hoş geldin.
Hoş buldum.
Anne ne oldu? Neyin var canım?
O ağva'ya gidilecek.
Tamam.
O öyle yok, o ağva'ya gidecek. Bu süt bitecek. O kurtuluş bu eve gelmeyecek. O Koray... Acaba bize çaya falan mı gelse? Bir şey bulamadım, bulamadım Koray için hiçbir şey bulamadım.
Hayırdır anne?
Çünkü bunun gibi, bunun kocası gibi bizi bir değil çağırırsın eve diyordum ama çok şükür. Sen turnayı gözünden vurdun. Aferin kızım.
Hmm. Ya kusura bakmayın Allah aşkınıza alelacele geldim ben buraya sabaha kadar çünkü gözüme uyku girmedi.
Alın benden de o kadar vallahi inanın ben de hiç uyumadım. Ayrıca iyi ki öyle yaptınız, erken geldiniz, hem kahvaltımızı yapalım hem de beyin fırtınası.
İyi oldu, tansiyon falan düşüyor benim. Ya biz her şeyi yaptık. Bütün planı yaptık, terapisti ayarladık.
Gel gelelim bizim iki inatçı keçiye takıldık değil mi?
Aynen.
Günaydın. Hoş geldiniz Songül Hanım.
Günaydın Fikret.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın bir tanem.
Ne yapabiliriz?
Polis marifetiyle mi alıp götürsek? Alsın polis ağvaya götürsün.
Polis. Ay yok artık polis. Ay çok fazla olmaz mı?
Yok canım ben şey için devletin memuru kandırılmaz da. Şey hani oyuncu tutalım, mış gibi yapsınlar, alsınlar, götürsünler.
<laughs> Ay öyle mi? Ay sen var ya. Ay o korkulur senden.
Çok güzel. E, affedersiniz hanımlar, biz zeytini rica etsem.
Değilsin ya.
Peki ne yapabiliriz başka?
Peki şey desek. Emir. Emir'le ilgili bir şey bulalım.
Evet, evet. Evet, Emir için yapmayacakları şey yok.
E, hanımlar affedersiniz, reçeli de rica edebilir miyim?
Ee ne diyeceğiz Emir için mesela?
Emir kaçırıldı. Allah korusun kaçırılması da Emir kaçırıldı. Avaya.
Ava'ya kaçırdılar diyelim. Kaçırdılar Ava'ya.
Ay çok saçma.
Yok.
Affedersiniz hanımlar, e, peyniri...
Ay vallahi artık ne istiyorsan al ama artık lütfen yani.
Alın, alın yani. Alın. Bütün konsantrem gitti.
Aa, tamam. E,
Gerçekten konsantre olamıyoruz.
Bütün konsantrem gitti yani.
tamam. E, diyorum ki e, acaba bu konuştuklarınızı anneme mi bahsetsek ha?
Buyurun.
O, o, aa, çok saçma bir şey söyledim galiba.
Tam tersine harika bir fikir Fikret.
En güzel, en güzeli. Ona havale edelim. Ohoho.
Bizzat servis yapacağım. Al bir tane.
Kendi ellerinle yap kocanın servisi.
Evet, evet, aynen.
Ay. Çok güzelmiş, iyi geldi.
Afiyet olsun. Ne kadar güzel oldu böyle ikinizi birden <laughs> karşımda görüverince.
Evet anne, hayırdır?
<laughs> Ayol ne demek hayırdır aşk olsun. Ben sana böyle mi öğrettim?
Ha, yok öyle demek istemedim.
Ha yani demek istiyor ki sizi bir arada gördük ya, o yüzden yani bir şaşırdık. Onu söylüyor Lale.
Çocuklar siz Ava'ya gideceksiniz ya. Biz de Emir'e bakalım diye geldik dünürümüzle.
Evet, evet. Biz Dünür İttifakı ile oyalayacağız emirimizi. Siz gidin, siz gidin. <laughs>
Aa, ava mı? Aa, nereden çıktı ava? Aa, ama ne güzel. Gidin gidin.
Ee, şey İsmet babaanne.
Ava? Ee, aslında bizim öyle bir düşüncemiz vardı. Konuştuk Lale ile ama sonradan yani işlerimiz falan çok yoğun olunca benim mesela toplantım var.
Benim de okulum.
Senin okulun bugün cuma ya. Bir de bir dersim var. Soner Bey'le ben görüştüm. Onun dışında rahatsın.
Soner, müdür Soner.
Başka var mı Soner benim kaçırdığım?
E, ben de sekreterine konuştum Onurcuğum. Toplantını pazartesi gününe aldık. Karşı taraf için de çok iyi olmuş, işine gelmiş, müsbet olmuş.
Gelmiş mi?
Evet, evet, öyle olmuş. Çok müsbet, evet.
Ee, güzel.
E, Emir de bize emanet. Rahat rahat gidin şöyle. Oh ne güzel, keyifli keyifli. Gözünüz arkada kalmasın.
Ee, İsmet babaanne aslında biz...
Yani gidecektik ee, ama
Sonra ertelemek zorunda kaldık.
işler yoğun.
E canım ne var bu kadar düşünecek? Aa. Ben olsam... Ay. <coughs> Vallahi. <coughs> Ay benim sağlığım yerinde olsa kalkıp ben gideceğim yani o kadar güzel havada.
Ne güzel, evet.
Ay siz gidin bari çocuklar.
Hı.
Peki madem.
O zaman gideriz.
Biz de kahvelerimizi içtikten sonra kalkalım değil mi? Hepimize de müsaade.
Bizim de işimiz var. Biz de zaten Emir'i alacağız. Dünür dünüre dolaştıracağız biraz.
Ne tatlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.